Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi ve men vala. Batı'da insanlar evlenmeyi çoktan iptal etmişler. Evlenip yuva kurmayı iptal etmişler. Çocuk zaten yok. İnsanın ise doğasında, özellikle kadınların doğasında bir annelik duygusu vardır. O annelik duygusunu bastırmak için batıdaki kadınlar kedi ve köpek, daha çok da köpek beslemektedirler. Bu köpek sevgisiyle o ruhlarındaki boşluğu doldurmaya çalışıyorlar. <clears throat> Şimdi bizim ülkemizde de Batı kültürüne müptela nice bayanlar habire işte köpekleri gündeme getiriyorlar. Bayan gazeteciler, bayan yazarlar köpekleri gündeme getiriyorlar. Ve insanlarımızın zihnine ev içerisinde köpek beslemenin meşru ve helal bir iş olduğunu adeta lanse ediyorlar. Kardeşlerim, şunu kesin olarak bilelim ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içerisinde köpek ve resim bulunan, yani canlı resmi bulunan eve rahmet melekleri girmez buyurmaktadır. Bu sebeple hiçbir Müslüman kendi evinin içerisinde köpek besleme gafletine düşemez. Bütün İslam alimlerinin ittifakıyla bir mazeret, istisnai bir durum, meşru bir mazeret olmaksızın köpek beslemenin haram olduğu görüşündedirler. Evin içerisine köpek zaten alınamaz. Köpek necistir. Evet, özellikle Şafii mezhebine göre köpek necisül kuldür. Yani köpeğin tüyleri bile necistir. Islak haldeyken köpeğin tüyü insanın elbisesine, eline, kapkacağa değerse o zaman onunla namaz kılamaz. Onunla namaz kılınmaz. Köpeğin salyası, yani tükürüğü, ağzı ise bütün mezheplere göre zaten necistir. Eğer bir kaptan köpek su içecek olur ya da ağzını ona değdirirse o kabın Hanefi mezhebine göre 3 defa yıkanması ve her bir yıkamada da Damlalar kesilinceye kadar ters çevirip tamamen süzülmesi gerekir. Şafii mezhebine göre bu yıkamanın 7 defa olması ve bir tanesinin de toprakla olması gerekir. Bu işte orta yıkama mı olur, en son yıkama mı olur, en baştaki yıkama mı olur ayrı bir tartışma. Ama Şafii mezhebi diyor ki köpek de aynen domuz gibi bir kaba ağzını değdirirse ya da ondan süt içerse, su içerse o köpeğin bulaşığı olan bu kabın 7 defa yıkanması ve birisinin de toprakla olması gerekir ki o kap helal olsun, necis olmaktan çıksın. Şimdi köpeğin salyası, köpeğin ağzı bir insanın elbisesine değerse, bir insanın ev eşyasına değerse, kapkacağa değerse o kesinlikle necis olur. Onun bahsettiğimiz şekilde yıkanması şartıyla ancak helal olabilir. Durum buyken aklı selim bir Müslümanın evinin içerisinde köpek beslemesi düşünülebilir mi? Bırakın evin içinde köpek beslemeyi, evin avlusunda ve dışında bile köpek beslemek belli bir takım şartlara ve mazeretlere binaendir. Yani bir insan düşmanlıdır, bir takım emniyet tedbirleri için evinin avlusunda köpeğe yapmış olduğu bir kulübe içerisinde köpek besleyebilir. Bir insan hayvanları vardır, çobanlık yapmaktadır, çoban köpeği besleyebilir. Ya da narkotik bir takım suçlarla mücadele konusunda köpek beslemek gibi, iz sürmek konusunda köpek beslemek gibi, depreme benzeri felaketlerde köpeklerin kullanılması için beslemek gibi bir takım mazeretler sebebiyle ya da bir insanın evi dağ başındadır, yırtıcı hayvan ve benzeri tehlikelere binaen köpek beslemek gibi bir takım mazeretler geçerlidir. Bu durumda evin dışında bir kulübe içerisinde köpek beslemek caizdir. Ama evin içerisinde köpek beslemek asla ve kat'a caiz değildir, helal değildir. Onun için kardeşlerim, kendisi batmakta olan Batı kültürünün bizi de batırmasına, maddi ve manevi bize zarar vermesine müsaade etmeyelim. Bu gibi adeta reklam ve teşviklere itibar etmeyelim. Gençliğimizi, çocuklarımızı, neslimizi bu konuda uyaralım.